Anne. Nasıl olmuşuz?
Ay yerim ben seni ya. Gelin bakayım. Aşklarım benim, çok güzel olmuşsunuz tabii ki.
Ya ben hiç okul modunda değilim ama ne yapacağız?
Ne zaman oldun ki?
Harika görünüyorsunuz.
Beraber gideceğiz değil mi okula?
Hayır aşkım, ben bugün Haluk'u almaya gideceğim.
Ay bugün mü çıkıyor?
Evet Nazlı, bugün çıkıyor. Okula ben haftaya geleceğim artık. Bir burada her şeyi düzene sokayım.
İyi o zaman biz hiç Rana'yla karşılaşmadan gidelim hadi.
Kızlar bir dakika. Bir dakika. Bu meseleye artık bugün bir son vereceğiz. Bu evde 2 haftadır istenmeyen misafirler gibi yaşıyoruz. Ama bundan sonra böyle olmayacak.
Sonunda ya. Haluk abi de geliyor. Artık taşınırız değil mi anneciğim?
Evet anne ya, taşınalım şöyle güneye gidelim, hatta güneye, İzmir'e doğru.
Hayır kızlar. Hep birlikte aşağıya kahvaltı ineceğiz.
Ne?
Kahvaltıya mı?
Evet.
Ben o Rana'yla aynı masaya oturmam.
Oturacaksın Selin'cim, oturacağız. Hep beraber aşağıya inip o sofraya oturacağız.
Anne 2 haftadır odalarımızdan dışarı çıkmıyoruz. Ya evde sığıntı gibiyiz zaten. Hayır ya ben salonun yerini bulamam, ondan korkuyorum. Kadın yüzünü de unuttum zaten.
Hani sen de konuşmuyordun onlarla?
Anne ben çok ciddiyim. Ben direkt okula. Ya ben o Rana cadısının yüzünü bile görmek istemiyorum.
Kızlar, itiraz istemiyorum artık. Benim dediğim gibi olacak. Biz bu evde yaşayan bir aileyiz ve bunu onlara göstereceğiz. Anlaştık? Hadi bakayım, düşün önüme. Hadi Selin'cim, asma suratını hadi. Hadi.
Ya Rana abla. Biliyorsun bugün Haluk abi çıkıyor. Ne olacak?
Ne olacak İnci?
Yani siz 2 haftadır ne Güneş'le ne de kızlarıyla konuşmuyorsunuz.
Benim o kadınla da kızlarıyla da konuşacak hiçbir şeyim kalmadı.
Tamam yani ev büyük. Kimse kimseyle karşılaşmıyor ama... Yani Haluk abi gelince...
Ne olacaksa olacak İnci. Bu Haluk ve Güneş'in problemi. Herhalde geldiklerinde oturup konuşurlar, mantıklı bir çözüm üretirler değil mi?
Giderler mi dersin?
Öyle olacağını umuyorum. Bu evde birlikte yaşayamadığımızı yeterince tecrübe ettik.
Bunlar ne?
Efendim?
Hala anlayamadınız mı? Biz birlikte kahvaltı etmiyoruz.
Ama Güneş Hanım...
Güneş Hanım ne? Ne Güneş Hanım'ı? Ne dedi Güneş Hanım?
Birlikte kahvaltı edeceğimizi söyledim.
Bu ne demek şimdi Güneş Hanım?
Hep birlikte ailecek kahvaltı edeceğiz, konuşacağız demek. Geçin kızlar.
Ay günaydın, günaydın. Özlemiştik vallahi.
Günaydın.
Günaydın. Erkencisin. Oo. Dün gece içmemişe benziyorsun.
İçmedim.
Kendini çok hırpalıyorsun. Yapma bunu.
Sanki hastaymışım gibi muamele yapmasana bana Ali, ne olur.
Anneciğim her gece sarhoşsun. Ve kim için? O adam için.
Başlama yine. Ben iyiyim oğlum, merak etme. Sen okula falan gitmeyecek misin sen?
Şimdi çıkıyorum. Sen?
Ben de butiğe gideceğim.
Güzel. Hayatına geri dön.
Rana Hanım farkındaysanız 2 haftadır bu evde yokmuşuz gibi yaşıyoruz.
Gerginliğin sebebi ben değilim.
Öyle mi?
Bakın Güneş Hanım, sizinle tartışmak gibi bir niyetim yok. Yeterince gerildik zaten.
Tartışmayalım zaten. Bakın Haluk bugün klinikten çıkıyor. Onu birazdan almaya gideceğim. Ve artık bu aramızdaki gerginliğin ona yansımasını istemiyorum.
Ay vallahi çok iyi fikir ya. Yani ay ne bileyim barışın artık.
Saçmalama İnci.
Barışmaktan bahsetmiyorum. Ben birbirimizi anlamaktan bahsediyorum.